Tecridi asla ve asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz.
İmralı'daki tecridi kapısını kıracağız, özgürlükleri hayata geçireceğiz. Arkadaşlarımız özgür olacaklar.
O masanın biricik muhatabı olan Sayın Öcalan'la bir demokratik çözüm sürecini hep birlikte başlatacağız.
Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecrit meselesi, bir an önce serbest bırakılması, özgürlüğüne kavuşması meselesi ortak paydalarımız.
Sayın Öcalan'ın da Kürt sorunu çözümü konusundaki rolünü oynayabilmesi için de tecritin mutlaka kalkması gerekiyor.
Sayın Öcalan'a uygulanan tecrit bütün topluma uygulanan bir tecrittir.
Tüm sorunların kaynağı olarak gördüğümüz Sayın Abdullah Öcalan şahsında toplumun her kesimine uygulanan tecrit politikalarına son vereceğiz.
İmralı'nın kapıları açılacak ve bu ülke düze çıkacak değerli arkadaşlar.
İmralı tecridini parçalamak için biz kazanacağız, biz kazanacağız.
İlk yapılması gereken ve bizlerin de ilk ele alması gereken işlerden biri İmralı'daki tecridin kaldırılmasıdır.
Barışın yolu İmralı'dır.